Herkese selamlar. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün One Piece mangası bölüm 1042 ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hazırsanız bölümü inceleyip yorumlamaya başlayalım. Drake'in Cyborg vari CP0 ajanına arkadan saldırdığını görüyoruz. Ajan bunu neden yaptığını soruyor. Drake de kendi adaletimi böyle sağlıyorum şeklinde cevap veriyor. Drake'in bu cevabına karşılık olarak ajanın seni kıskanıyorum cevabını verdiğini görüyoruz. Aslında biraz üzüldüm açıkçası çünkü Cipher Pol ajanları her ne kadar kötü karakterler olarak karşımıza çıksa da bu ajanların aslında resmi köle olduklarını görüyoruz. Yani hükümetin istediklerini kesinlikle yapmakla yükümlüler. Denizciler de öyle fakat onlar ajanlara göre daha rahatlar. Tabii ki yüksek mevkidekiler için bunu söyleyemem. Mesela Marineford'da Sengoku Whitebeard'ın bedenini Shanks'a teslim etmişti. Bu normalde yapmayacakları bir şey. Belki Shanks'ın 5 kadim ile olan bağlantısı da bu olayı yumuşatmış olabilir. Ama neticede Sengoku bu olaydan sonra emekli oldu. Garp'ı da buna örnek verebiliriz. Kısacası Cipher Pol ajanları denizcilere göre hükümete daha çok bağlı ve sorumlulukları çok daha fazla. X-Drake bu ajana göre daha özgür iradeye sahip olduğu için bu ajanın X-Drake'i kıskandığını söyleyebiliriz. Zaten son 2-3 bölüme baktığımızda bu ajanın yüksek ölüm riskli göreve bile bile gönderildiğini görüyoruz. Onun ölüp ölmemesi umurlarında olduğunu düşünmüyorum hükümetin. Bu konuya gereğinden fazla takıldığımın farkındayım. Sadece paylaşmak istedim bunu. Kaido ve Luffy'nin savaşı ile devam ediyoruz. Kaido Luffy'nin şeytan meyvesiyle ilgili dikkatlerimizi bir noktaya çekiyor. Lastiğin havada yön değiştirmesi, özellikle bu kadar keskin bir şekilde yön değiştirmesi gerçekten garipti. Luffy Katakuri ile olan savaşında GR4 moduna geçtiğinde, özellikle Snakeman formundayken bunu açıklamış mıydı? Hatırlamıyorum açıkçası. Nedense aklımda direkt Luffy'den değil de Katakuri'den nasıl yaptığını öğrendiğimiz şeklinde hatırlıyorum. Net olarak hatırlamadığım için kesin konuşamıyorum. Uzun zamandır zaten animeyi izlemiyorum. Bilgisi olan varsa yorumda yazarsa sevinirim. Hem ben tekrardan hatırlamış, öğrenmiş olurum. Bakalım Kaido'nun dikkat çektiği nokta 5 kademin bahsettiği gizemli meyve ile ilgisi olacak mı? Hep beraber göreceğiz.
Kaido'nun bir dikkat çektiği nokta ise gözlem hakisi ile geleceği görebilme yeteneği. Luffy acaba bunu düşünmüş müdür? Yani karşısında koskoca bir Yonko var ve başına buyruk davranmak gerçekten ciddi sonuçlara neden olabilir. Örnek olarak Kid'in başına buyruk bir şekilde Shanks'a saldırıp kolunu kaybetmesini verebiliriz. Zaten ilerleyen sayfalarda Kaido'nun gözlem hakisinin daha gelişmiş olmasından dolayı bir adım daha öteyi gördüğü için Luffy'nin saldırısından kurtulup onu ısırdığını görüyoruz. Kaido ve Luffy'nin savaş esnasındaki ittifak konusu ve Luffy'nin gücünün azalması konusuna değinmek istemiyorum. Sıkıcı geliyor açıkçası. Kaç bölümdür Luffy'nin dayak yiyip kalktığını görüyoruz. Sırf uzatmak ve heyecan uyandırmak adına Luffy'nin power up alıp almamasını uzatıyorlar. O yüzden bu kısımları geçmek istiyorum. Kaido ve Luffy'nin savaşının sonlarında Kaido son saldırısını gerçekleştirirken CP0 ajanının geldiğini görüyoruz. Bu gerçekten güzel bir andı. Yani savaş esnasında o kadar kalabalığın arasından Onigashima'nın tepesine çıkıp Luffy'nin etkisiz hale gelmesine yardım etmek gerçekten etkileyiciydi. En azından benim için öyleydi. Kaido CP0 ajanını görünce anlam veremiyor. Aslında burada hükümetin bu olaylardan haberdar olduğunu anlıyor. Gerçi Big Mom ile olan konuşmalarını dinlediğini biliyor olabilir. Ama yine de hükümetin bu işe karışacağını düşünmemiş olabilir. Zaten ilerleyen bölümlerde niyetlerini öğrenecektir Kaido. Öğrendikten sonrası tepkisi çok önemli olacaktır burada. Yani öldürmeye çalışmasını beklemek çok normal olacaktır. Ama Joy Boy konusunda veya Roger ya da bir başkası tarafından öğrendiği bilgilerden bahsedildiğini görebiliriz. Son olarak ajanı gördükten sonra flashbackler görmesi çok önemli bu karakter için. Oden ile ilgili gördüğü flashback'te aslında Oden Kaido'yu yenecekken birisi tarafından yardım gördüğü için Kaido kazanıyor. Luffy ile olan bu sahnesinde olduğu gibi, yani gerçekten de burada bir duygu karmaşası yaşıyor. Gerçekten güçlü olduğu için mi yendi yoksa birinin yardımı sayesinde mi yendi, bundan dolayı emin olamıyor Kaido. Kendisini birebir savaşta yenilmez olarak görmesini, yani egosunu, özgüvenini zedeliyor. Çünkü güç Kaido için her şey demek. Kendisini de Luffy karşısında güçsüz hissettiğini düşünüyorum. Bu da onu üzmüş olabilir. Bölümün ismine baktığımızda sanki son sahnede Kaido'ya bir laf çakma varmış gibi. Zaten bölüm içerisinde kendisi de bu konuda konuşmuştu. Her ne kadar Kaido kötü bir karakterde olsa kendince onurlu olmaya çalışıyor. Ama dediğim gibi şu an bir kez daha ikilemin içerisine düştü. Belki de Kaido'nun Oden takıntısı acaba yardım almasaydım Oden'e yenilecek miydim sorusundan kaynaklı olabilir. Bu bölüm için konuşacaklarım bu kadardı. Geçen bölüm gibi dolu dolu olmasa da fena bir bölüm değildi. Videoyu sonlandırmadan destekleriniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.